Kısa kısa bilgilerden selamlar arkadaşlar. Velilerin e-okula girebilmeleri için veli bilgi sisteminden ne yapmamız gerekiyor e-okulda? Öncelikle öğrenci işlerinden öğrencinin numarasını giriyoruz, ara diyoruz. Daha sonra VBS yetkilisi şeklinde bir bölüm olacak burada. Ona tıklıyoruz. Daha sonra yakınlığı kısmını arkadaşlar ilk bölümden anneyi seçiyoruz ya da babayı. Sonra aşağıya gelip güncelle diyoruz ya da ekle, hangi buton varsa, bazılarında güncelle çıkıyor, bazılarında ekle. Daha sonra aşağıda mesela anneyi seçtiniz ya, annenin yanındaki Mernis uyarısı kalkıyor. Daha sonra annenin klasörüne tıklıyoruz soldan. MEB ajandadan kod gelecek. Onu giriyoruz kendi MEB ajandamızdan. Ve bakıyoruz bilgilerinde eksiklik var mı? Telefon numarası falan eksikse o telefon numaralarını giriyoruz. Tabi burada öğretmenlerimizin de yardımcı olması gerekiyor. Bu ekle kısmından yaptıktan sonra, yani idare ekli kısmından yaptıktan sonra o ilk güncelleme işlemini anneye babaya yakınlığı falan, öğretmenler de bunu yapabilir. Tabii e-okuldan onlara yetki vermeniz gerekiyor. Bu konuyla ilgili farklı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.